Aç ve susuz göçmenleri polis ve jandarma kurtardı. İzmir'in Seferihisar ilçesinde yasa dışı yollarla yurt dışına kaçmaya çalışan 45 düzensiz göçmen ekipler tarafından yakalandı. Orman içerisinde 3 gün boyunca yürütüldüğü anlaşılan, aç ve susuz oldukları gözlenen göçmenlere ekipler tarafından yardım edildi. 16 Temmuz saat 16.45 sıralarında Urla ilçesi Sığacık Körfezi Çamurköyü mevkiinde, Yunanistan adalarına yasa dışı yollarla gitmek için gizlenen göçmenler olduğu ihbarı ekipleri harekete geçirdi. 3 çocuk 41 i erkek 1 i kadın. Seferihisar Deniz Polisi ekipleri ile Urla İlçe Jandarma Komutanlığı ekipleri tarafından koordineli çalışma başlatılırken, araç yolu olmayan Çamurkoyu mevkiinde, orman içerisinde 3 gün yürütülerek getirildikleri tespit edilen 3'ü çocuk, 41'i erkek ve 1'i kadın olmak üzere toplam 45 düzensiz göçmen yakalandı. Aç ve susuz oldukları belirlenen Suriye ve Irak uyruklu göçmenlere deniz polisi ve jandarma ekiplerince su ve yiyecek yardımı yapıldı. Soruşturma başlatıldı. Yakalanan düzensiz göçmenler sağlık kontrolleri ve işlemlerinin ardından İl Göç İdaresi Müdürlüğü'ne teslim edilirken, konuyla ilgili organizatörlerin yakalanması için ekipler tarafından soruşturma başlatıldı.